Agalar selamünaleyküm. Uzun zamandır video atmıyordum, kusura bakmayın o konudan dolayı. E, Atmak istemedim. Sıkıntılarım vardı, uyku düzenim bozuktu. Şu anda bozuk da gerçi. Neyse, çok fazla uzatmayacağım bugün. Küfür etmemeye çalışacağım. Zaten kaç gündür oruç tutuyorum. Orucum küfürden bozuluyor bildiğin ama neyse, bir şey olmaz. Biz Allah için tutuyoruz kardeşim. Neyse, başlatıyorum. <sighs> İnşallah küfür etmeden güzel maç geçiririz. Amin. Win alırsak çok iyi olur. Evet. E başlat orospu. Bu başlatmıyor orospu. Tövbe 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 tövbe. Küfür ettirecekler bana illa. Hadi. Hadi. E başlamıyor bu orospu. Tövbe tövbe. Heh, başladı sonunda ya. Allah Allah. Ver şimdi bize buzlu map'i. Ver yetkiyi gör etkiyi kardeş. Kardeş. Evet. Oyna. Ananı belli. Hayır, atma aşağı lan. Atma. Kardeş. Passat'ın var mıdır acaba? Neyse tamam. O kadar geride de değiliz be kardeş. Adamsın lan sen, o çıbık gibi bir şey olan var ya. Bu adam işte. Evet. Of, taktik ya bunların hepsi. Taktik taktik. Ananı sikeyim. Bu orospu çocuğundan korktum. Bu beni tutar şimdi aşağı atar. Sıkıntı. Dri. Aha, geçiyorlar. Aga be, bir tane adam sonda kaldı. Aga be. Aa, yanımda bir tane aşçı var. Orospu çocuğu. Oğlum tek aşçı benim lan. Bekle oğlum, senin ağzına sıçtım bu sefer. Haydi oğlum. Aa, bu da güzel, bu da güzel. Bunda şey yapmayız ya herhalde, elenmeyiz. Bok yemeyek de. Hadi kardeş. Kardeş. Kardeş.
Bak şu orospu evladı millete vuruyor. Bende de pas olsa ben de vururdum. Senin ananı bellerdim de işte pas yok bende birader. Sen ona da et. Seni tutardım, onun anlamını görürdün. Bana vurmaya çalışıyor bir de. Vıy. Ela Sanchez. O ne amına koyayım, öyle isim mi olur lan? What? What the what the what the of, tactics bunlar, tactics kardeş. Hayır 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 hayır. Tamam, geç bunu. Hayır, Allah senin belanı. Geçtim, yemin ederim geçtim. Oy! Ağlattım ağlattım. Lan ulan aşçıyı. Oğlum sana inat birinci olacağım. Hadi. Büyük bir ihtimalle yani bu videoda TikTok'ta karşınıza çıkarsa beğenmeyeceksiniz ama yani bizi beğenmezler ama mol bir şey olmaz. Biz gene atıyoruz. YouTube'a da atıyoruz yani, YouTube kanalında bakabilirsiniz. Profilde var yani TikTok'un. Aynı şekilde YouTube'dan bakan kardeşlerimle TikTok hesabım var Ringo Adem diye. Ringo Adem yazarsanız çıkıyor zaten direkt. Ringo alt tire Adem. Kardeş. Hayır hayır hayır. Allah senin belanı versin ya. Hayır ya, gitti ya. Win gitti. Aga gitti. Orospu çocuğuna bak nasıl önden gidiyor. Hayır lan, Allah senin belanı versin ya. Ulan aşçı, ulan aşçı. Orospu çocuğu ya. Şerefsiz piç kurusu. Senin ben ananı sikeyim. Neyse agalar, bu videonun da sonuna gelmiş bulunmaktayız. Devamı için abone olup like atın. TikTok'tan görüyorsanız takip edin. Bir şeyler yapın işte, anlıyor musunuz? Etkileşim verin bana. Zaten önüme çıkan videoları beğenip yorum atmaya çalışıyorum. Agalarımdan gördüklerime. Neyse bu kadar diyeceklerim. Görüşürüz.